Turan Bey, şimdi milletvekiline aday adaylıydınız. Önce 3. sıradaydınız, sonra 6. sıraya geçtiniz. Ondan sonra da istifa ettiniz ve bundan sonra ben hiçbir yere aday olmayacağım dediniz. Ama kamuoyunda son günlerde tekrar belediye başkanlığı için isminiz çok ön planda.
Evet.
Bugün de eski CHP ilçe başkanı Caner Uzuner sizin mutlaka aday olmanız gerektiğini söylüyor. Siz adaylıkla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Emine Hanım, dediğim gibi son genel seçimlerden sonra bana yapılan olaydan sonra bir basın açıklaması yapıp bundan sonra hiçbir yere aday olmayacağım deklare ettim. Bunu Kocaeli kamuoyu biliyor. Ama bundan sonra tekrar dönüp adayım demem yanlış olur. Yani halk da pek iyi değerlendirmez. Söylediğim lafın arkasında kalmam lazım. Oradan bir sıkıntımız var. Tabii beni 3. sıradan alıp 6. sıraya atmalar, yani seni istemiyoruz, yani bu partiye seni istemiyoruz, seçilmeni istemiyoruz. Hurşit Güneş'e teslim ettiler Kocaeli'ni. Yanlış yapıldı. Beni 3'ten alıp 4. sıraya koyabilirlerdi. Ben 4. sıradan da çıkardım. Zaten benim kafamdan geçen 3. sıra veya 4. sırayı ben 1'i 2'yi zaten istemiyordum. Eğer bu parti 2 tane 3 tane götürecekse Kocaeli'de ben milletvekili olmanın da bir anlamı olmazdı. Yani benim hedefim bir 4, 5, 6 kişiden oraya gitmekti. Ve ben 4. sırada da olsaydım 4'te rahat çıkardık. Belki 5'i konuşmuş olacaktı. Yani orada bile bile yanlış yapıldı. Hurşit Güneş'e bırakıldı Kocaeli. Hurşit Güneş de pek buraları bilmez. 91'de de Hurşit Güneş'ten aynı listeden milletvekili adaydım. O zaman aldığım tercihli oylar belki rahatsız etmiş olabilir kendisini. Ha, benim o listede olmamı istemedi. Yanlış yapıldı. Tabii bundan sonra ne olur derseniz şu anda konuşmak çok erken, daha seçime 1,5 sene var. Yani 1,5 sene seçim varken işte benim adaylığım hakkında bir açıklama yapmam, bir karar vermem yanlış olur. Daha çok erken ama bana sorarsanız ben bundan sonra hiçbir yere aday olmak istemiyorum. Çünkü ailem de istemiyor. Yaş itibariyle de olmamı yanlış görüyorum. Yani belediye başkanlığını birazcık daha genç, daha enerjik arkadaşlara bırakmamız lazım.
Çünkü çok özverili bir meslek. Belediye başkanı sırf isim olsun diye bir yere seçilmek bana göre değil. Yani gece gündüz çalışacaksın, sabahın 7'sinde 8'inde mesaiye başlayacaksın. Cumartesin yok, pazarın yok. Ve ilçe için, Gölcük için güzel şeyler yapacaksın. İyi bir kadro lazım. İşte diyorum ya, şevkimi, heyecanımı kaybettim. Onun için aday olmamı isteyen partiler var, Gölcük halkı var. Onlardan çok özür diliyorum. Başka bir adayla yola çıkalım. Hepimiz takılalım arkadaşımızın peşine, çalışalım. Seçimi almaya gayret edelim.
Peki partiden bir şey olursa, ağır baskı olursa ille de aday olun diye ya da Ankara'dan böyle bir çağrı gelirse düşünür müsünüz adaylığı?
Vallahi tabii öyle çok zorlanırsam ne yapmam lazım? İlk önce bu konuyu öyle bir çağrı gelirse önce bunu ailemde bir tartışmam lazım. Yani aileme de söz vermiştim. Çocuklarıma, eşime artık bundan sonra son adaylığımdır, bundan sonra hiçbir yerde yokum diye. Oradan da bir sıkıntım var. Bir kere ben çıkıp belediye başkan adayım diye ortaya çıkmam. Çıkmam yanlış olur. Bu partide ön seçim olacaksa ön seçime de girmem. Yani ön seçimi alamam diye bir korkum yok. Ön seçimi alırım. Yani kim aday olursa olsun kendime güveniyorum. CHP'lerde güveniyorum. Yani beni seçeceklerine inanıyorum. Ama dediğim gibi yani parti yara alır bu şekilde de. Yani benim için hakikaten çok zor karar vermek bu adaylık konusunda.
Peki Turan Bey, kaç yıldır CHP'desiniz?
Ya ben 7 yaşından beridir, 7 yaşındaydım. Babam ilçe başkanıydı. 20 yıl aralıksız CHP ilçe başkanlığı yaptı. Abim bu partiden belediye başkanlığı yaptı. 3 dönem üst üste ölünceye kadar, yani yoksa daha da uzun sürecekti belediye başkanlığı. Hakikaten çok başarılı bir belediye başkanlığı yaptı. Yani kendimi bildiğimden beri bu partinin içindeyim. Yani çok emeğimiz var bu partide. Yani maddi manevi her şeyimizi verdik. Burada Gölcük'te ilçe örgütünde çalıştım. Kocaeli il örgütünde çalıştım. Daha önce buraya gelmeden önce memleketimde ilçe örgütünde çalışmıştım. Yani pek boş kalmadım. Öğrenciyken Ankara'da gene CHP saflarında gider bildiriler dağıtırdık, mitinglerine katılırdık, kahve toplantılarına katılırdık. Yani Emeğimiz çok bu partide.
Peki siz maddi ve manevi olarak bu partiye çok şey verdiniz. Peki parti manevi olarak size bir şey verdi mi?
Ya tabii Gölcük'teki partilerin çoğunluğu diyelim, benim bir yere gelmemi canı gönülden istediler ve Gölcük halkı da çok istedi. Tabii politika yapıyoruz, önümü kesenler de çok oldu yani. 87'de gene milletvekili adayıydım. Kendi iyi niyetimden dolayı 20 oyla birinci sırayı kaybettim. O zaman baraj yok, bölgesel durumda iki bölgeli seçim sistemi vardı Kocaeli'nde. İşte Gebze, Gölcük, Karamürsel bir bölgeydik. Üç tane milletvekili çıkıyordu. Aslında o zaman da iyi bir sıralama olsaydı 3-0 yapacaktık ama ben orada da 20 oydan birinci sırayı kaybettim. Üçüncü sıraya geldim. Gebze'den hiç kimse listeye girmedi. O zaman Gebze'ler dediler adayımız sensin ve %40 civarında bir oy verdiler. Sırf barajı aşalım ben de çıkalım diye ama bir 2000 oyla barajı geçemedik. Yani iyi bir liste olsaydı barajı aşıp 3-0 yapacaktık. O zaman da işte bir şanssızlık oldu. Bir de iyi niyetimin kurbanı oldum. Çok dürüst politika yaptığım için bu zamana kadar seçilemedim. Hiç yalan söylemedim politikada. Belki onun için bir yerlere gelmemiş olabilirim ama benim için önemli olan dürüst olmak, politikayı da düzgün yapmak. Ben kendimi halk nazarında seçilmiş kabul ediyorum. Halk daha çok bana sahip çıkıyor. Benim için önemli olan o. O yönden çok mutluyum.
Peki siz partiye sahip çıkıyorsunuz, destek veriyorsunuz. Az önce bir şey söylediniz. Partim beni delege bile yapmadı.
Ya zamanı gelince il delegesi bile yapılmadım. Yani il delegesi olunca kendi özgür irademle oy kullanacağım için bunun hesapları yapıldı. Bu gerçekten çok zoruma gitmiş. Ama yıllarca bir tek ne oldu, milletvekili seçilemedim ama bir kez olsun bir kurultay delegesi olayım dedim. Bunun için de hiç fırsat vermediler. Bir ara bağımsız bir seçimde bağımsız olarak listeler dışından şey yaptım. Kurultay delegeliğine aday oldum. Hani kurultay delegesi seçildim. Gazeteler yazdı, kurultay delegesi seçildim ama bir gün sonra dediler yanlış sayım yapılmış. Bir oyla beni tekrar düşürdüler kurultay delegeliğinden. Yerine başka biri geldi. Yani diyorum bir kez olsun bir kurultay delegeliği bile yapmadım.
Yani bu da milletvekilliği sıralamasına benzemiş herhalde.
Ama
Herkesin bildiği gibi ön sıradaydınız, bir anda arka sıraya çıktınız.
evet. Tabii seçilmiştim ama bir gün sonra dediler yanlış saymışız. Bir oydan beni düşürdüler. O da zoruma gitmişti.
Ama benim bildiğim Gölcük'ten olsun, başka ilçelerden olsun arkadaşlar 4 kez, 5 kez peş peşe kurultay delegesi oldular. Aslında bunların olmaması lazımdı. Hak edenin hakkını vermek lazım ki o da bir şevkle, heyecanla daha çok çalışsın. Bunlar partilerimizin yanlışı, inşallah bundan sonra olmaz bu tür şeyler.
Peki Turan abi, son bir şey daha soracağım. Eğer siz aday olmazsanız gönlünüzde aday olacak bir CHP'li var mı belediye başkanlığına?
Ama ben o konuda taraf olmayacağım. Onu partilere bırakmak istiyorum. Eğer ön seçim olursa bir oyun var, gidip kullanacağım. Şu anda bir şey demek istemiyorum o konuda.
Son olarak halka bir şey söylemek ister misiniz?
Ama tabii ki Gölcük halkına çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Her zaman yanımda oldular, gerek iş hayatımda. Yıllarca beni Gölcük vergi rekortmeni yaptılar. Benim fikrimi de partimi de biliyorlar. Hep güvendikleri için geliyorlar eczanemize, destek veriyorlar. Siyasi yönden de yani bu son seçimlerde aday olmuş olsaydım biliyordum ki Gölcük halkı, partilisi, partisizi hepsi çoğunluk destek verecekti. Yani CHP'de Gölcük'te hiç görmediği bir oyu görecekti ama buna fırsat verilmedi. Ben Gölcük halkına teşekkür ediyorum. Her zaman onların yanındayım, onların emrindeyim. Her zaman Gölcük halkına hizmetçilik yapmaya hazırım. Bu mesleki